Merhaba arkadaşlar, Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler, selamlar. Ben Deniz Gülcan Hoca.
Yeah. Uh.
Ama öncesinde yine her zamanki gibi YouTube kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Açıklamasını minnoş hatırlatmamızı yapalım. E, kitabı satın almak istiyorsanız açıklama kısmını mutlaka okuyun arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarından bizleri yine takip edebilirsiniz diyerek devam edelim. Evet, on üçüncü denemedeyiz. Önce yine her zamanki gibi kazanımımızı okuyalım. Ne diyor kazanım? Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar ile ayaklanmaların bastırılması için alınan tedbirleri analiz eder. Demek ki Büyük Millet Meclisi'nin açılışından ve Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaların ee, karşısında T B M M'nin aldığı tedbirlere dair sorular göreceğiz ve çözeceğiz demektir. Evet, hazırsanız başlayalım hemen. Birinci sorumuzla başlayalım. Ne diyor birinci soru? Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmalarda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Olumsuz soru kökünü gördüm. Dikkatli olmam gerektiğini anladım. Hemen paragrafımızı okuyalım. Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların çıkmasında bazı Kuvayi Milliye liderlerinin düzenli orduya katılmak istememeleri, İstanbul hükümetinin halkı milli mücadeleye karşı kışkırtarak otoritesini korumak istemesi, Rum ve Ermenilerin bağımsız devlet kurmak istemesi, işgalci devletlerin milli mücadeleye son vererek Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek istemesi gibi nedenler etkili olmuştur. Yani genel sebepleri vermiş, ayaklanmaların sebepleriyle ilgili bilgiler vermiş. Ee, o zaman bu ayaklanmalarda hangisi etkili değildir'i bulacağız sizlerle birlikte. Azınlıkların ayrılıkçı faaliyetleri etkili midir? Evet. Nereden anladım? Rum ve Ermeniler bağımsız devlet kurmak istiyor. Bu söylenebilir. Geçtim. Dış güçlerin Anadolu'ya hakim olma isteği söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Çünkü Sevr'i kabul ettirmek istiyorlarsa evet, Anadolu'ya hakim olmak istiyorlar demektir. Eledim. Osmanlı yönetiminin tek güç olmak istemesi, isyanlarda Osmanlı yönetimi de etkili arkadaşlar. Ee, o kendi otoritesini korumaya çalışıyor çünkü. Dolayısıyla C'yi de eledim. D ne diyor? Kuvayi Milliye güçlerinin tek merkeze bağlanmak istenmesi. Hayır, bu etkili değil. Tam tersi e, Kuvayi Milliye değil, yeni bir ordu e, kurmak isteyecek Büyük Millet Meclisi, düzenli orduya geçmek isteyecek. Üstelik bu isyanlarda bazı Kuvayi Milliye'nin e, şeflerinden bazılarının düzenli orduya geçmek istememeleri etkilidir. Dolayısıyla Kuvayi Milliye güçleri tek merkeze bağlanmak istiyor şeklinde bir sebebimiz yok. Doğru cevabımız D seçeneği olacak birinci soruda. İkinci sorumuzla devam edelim. Bu bilgilerden hareketle ayaklanmaların bastırılması Büyük Millet Meclisi'ne hangi kazanımları sağlamıştır diyor sorumuz. Hemen metnimizi Okuyoruz. Mustafa Kemal liderliğinde başlatılan milli mücadeleye karşı İstanbul hükümeti, İtilaf devletleri ve azınlıklar tarafından ayaklanmalar çıkarıldı. Kimse de boş durmamış. Böyle bir şey olsa da, ortam olsa da böyle bir isyan etsek. Yani hem İtilaf devletleri var bunda, hem Osmanlı, İstanbul hükümeti var, hem Ermeni ve Rum azınlıklarımız var. Dört bir yandan Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyan çıkarılmaya çalışılmış ve çıkarılmış da. Büyük Millet Meclisi adına bir otorite sınavına dönüşen bu ayaklanmalar alınan hukuki ve askeri tedbirlerle bastırıldı. Bu durum ulusal bağımsızlık taraftarı olan Türk milletinin rahat bir nefes almasına imkan sağladı diyor metnimizde. <clears throat> Şimdi o zaman eğer bastırılmışsa ve Türk halkı nefes alabilmişse biz hangi kazanımları bu noktada elde ettik? O hep birlikte onu yorumlayacağız. Evet, gücünün ve otoritesinin artması böyle bir kazanım elde eder mi? Tabii ki eder. İsyanların bastırılması T B M M'ye güç ve otorite katar. Gücünü ve otoritesini artırır üstelik. Milli mücadele güç kazanır mı? E tabii ki halk nefes alır. Direnişe devam eder bu noktada. İkiyi de aldım. Devam ettim. İstanbul hükümetinin desteğinin sağlanması, böyle bir şeyi niye isteyelim? İstanbul hükümeti zaten yanımızda değil bu dönemde. E, o açıdan üç bir kazanım değil. Zaten böyle bir şey de yok. üçü eledim. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Üçüncü soruyla devam ediyoruz hep birlikte. Şimdi Büyük Millet Meclisi'nin bu maddeyle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez diyor. Olumsuz soru kökü, demek ki her zamanki gibi dikkatli oluyorum. Metnimizi okuyalım. Büyük Millet Meclisi'nin kendisine karşı çıkarılan ayaklanmaları bastırmak için çıkardığı Hıyaneti Vataniye Kanunu'na bir madde konuyor. Madde şu: İsyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamalarda bulunanlar iddia ettikleri suçun cezası ile cezalandırılırlar. Yani iftira etmeyin diyor kardeşim. Aksi takdirde e, attığınız iftiranın aynısı şeklinde cezalandırılırsınız diyor. O zaman Büyük Millet Meclisi neleri hedefliyor, neleri hedeflemiyor hep birlikte bulalım. Bakalım. Yargılamaları yavaşlatmayı her zamanki gibi arkadaşı kenarda dinlenmeye alıyoruz. B. Hukuk ilkesine bağlı olmak. Evet, gayet adil. Yani isyanlara katılmayanlar hakkında kasten e, suçlamada bir iftirada bulunuyorsan o suçun cezası ile cezalandırılırsın. Bu hukuk ilkesine bağlılık. Devam ettim. Haksız suçlamaları önlemek hedeflenmiş midir? Evet. Burada öyle ne oluyor ya? Yani e, herkes kendi başına buyruk iftira atamaz. Dolayısıyla C'yi de eledik. Meclisin otoritesini korumak. Evet, kesinlikle. Hani e, bu noktada ne kadar kararlı olduğunu görmüş olduk meclisin. Ama kesinlikle A olmaz. Yargılamaların yavaşlaması bir kere bize vakit kaybettirir. Dolayısıyla burada hedefimiz daha hızlı bir şekilde e, o dönem yargılamalarını yapabilmek, kararlarını alabilmek olacak. Doğru cevabım A seçeneği olacak üçüncü soruda.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ifadelere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Hemen metnimizi okuyoruz. Nutuk'tan bir alıntı. Ne diyor? Alevlenen karışıklık ateşleri bütün memleketleri yakıyor. Hainlik ve kin dumanları bütün vatan semasını, yani gökyüzünü yoğun karanlıklar içinde bırakıyordu. İsyan dalgaları Ankara'da karargahımızın duvarlarına kadar çarptı. Yani isyanlar Ankara'ya kadar yaklaştı diyor. Karargahımızla şehir arasındaki telefon ve telgraf hatlarını kesmeye kadar varan kasıtlar karşısında kaldık. Bu isyanlarla Batı Anadolu'nun İzmir'den sonra diğer önemli bölgeleri de Yunan ordusunun taarruzlarıyla çiğnendi diyor. Yani isyanların aslında Kurtuluş Savaşı'nı ne kadar olumsuz etkilediğinden bahseden bir alıntı gördük Nutuk'tan. Şimdi buna göre biz nasıl değerlendirmeler yapabiliriz sizlerle birlikte bakalım. Ayaklanmalar sadece Ankara'da çıkmıştır. Hayır efendim, bak ne diyor? Batı Anadolu, İzmir. Ülkenin dört bir yanı diyor üstelik. O zaman biri eledim mi ben buradan? A ile D gitti. Şuradan da eleyelim. Bir yok. İki. İsyancılar iletişim kanallarına zarar vermiştir. Evet, telgraf vesaire bütün telefon telgraf hatlarını da kesmişler. Dolayısıyla ikiye ulaştım mı? Evet. Üç. Yunanlar ayaklanmaları fırsat bilip işgalleri genişletmiştir diyor. Evet, ne diyor burada? İş, bu isyanlarla birlikte İzmir'den sonra diğer Batı Anadolu'daki diğer yerlerde Yunanların e, ayakları altında çiğnenmeye başlandı. Dolayısıyla üçe de ulaştım. Doğru cevabım C seçeneği oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. on üçüncü denemedeyiz. Şimdi buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı tutumu için değerlendirmelerden hangileri yapılabilir? Metnimizi hep birlikte okuyalım. Büyük Millet Meclisi iç ayaklanmaları bastırmak ve otoritesini tüm yurda yaymak amacıyla bin dokuz yüz yirmide Hıyaneti Vataniye, vatana ihanet edenler kanunu çıkardı. Bu kanuna göre söz, yazı ve hareketleriyle Büyük Millet Meclisi'ne saldırıda bulunanlar vatan haini sayılarak en ağır şekilde cezalandırılacaktı. Ayağınızı denk alın diyor Büyük Millet Meclisi bu dönem. Meclis, Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun etkili şekilde uygulanması için mahkemeler kurdu. İstiklal Mahkemeleri adı verilen ve üyeleri milletvekilleri arasından seçilen bu mahkemeler düşmanla işbirliği yapanları, asker kaçaklarını, ayaklanmacıları ve milli mücadeleye zarar veren diğer suçluları yargılayıp cezalandıracaktı. Seyyar mahkemeler olarak çalışan İstiklal Mahkemeleri bir bölgedeki ayaklanmanın bastırılmasının ardından o bölgeye gidiyor ve suçluları yargılayıp cezalandırmalarını sağlıyordu. Yani İstiklal Mahkemeleri seyyar çalışıyor. Olay neredeyse orada yapıyor yargılamaları ve cezalandırmayı.
O zaman meclisin ayaklanmalara karşı bu tavrıyla ilgili nasıl değerlendirmeler yapacağız sizlerle birlikte? Biri okuyorum, yasama yetkisini kullanmıştır. Hocam yasama ne? Kanun yapma, kanun çıkarma. Burada bin dokuz yüz yirmi yılında bakın Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarmış mı T B M M? Bitti. Yasama yapmıştır. Biri aldım. İkiye geldim. Hukuki yollara başvurmuştur. Evet, nereden anladım? Meclis İstiklal Mahkemeleriyle birlikte ne yaptı? Hukuki yollara da başvurdu. İkiyi de aldım. Üçe geldim. Basın yayın organlarından faydalanmıştır. E şimdi burada gazeteler vesaire, bununla ilgili bir bilgi var mı? Meclis gazete çıkardı vesaire. Hayır, yok. Doğru cevabım B seçeneği olacak. Devam edeyim ama öncesinde bir bardak, bir yudum su içeyim. Bardağımı, e, kupamı fark edenler için. Aa, hocamız Fenerbahçeliymiş. Evet, Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Bunu da altını özellikle çizelim. Bir tık belki fanatik sayılabilirim. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. İstiklal Mahkemelerinin seyyar olarak görev yapması amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hemen paragrafımızı okuyalım. Ayaklanmalara katılan kişilerin yargılanması amacıyla Büyük Millet Meclisi tarafından kurulan İstiklal Mahkemeleri, az önce bahsettik, olağanüstü yetkilerle donatılmıştır. Ayaklanmaya karışan kişilerin yargılanması için hakimler doğrudan olay yerine gider ve yargılamayı orada yapardı. Bu durum İstiklal Mahkemelerine seyyar, yani gezici olma niteliği kazandırmıştır. İstiklal Mahkemelerinin e, seyyar olarak görev yapması hangi amaçlara dönüktür diyor sorumuz. Hep birlikte değerlendirelim bakalım. İsyancıların yargılanma sürecini hızlandırma. Evet olur. Neden? Şimdi isyan bölgesine <clears throat> İstiklal Mahkemeleri gitmezse, şimdi oradaki isyancıları topla, efendim işte bunların Ankara'ya gelmesini sağla falan, çok uzun iş. Hemen tak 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 birkaç milletvekili e, İstiklal Mahkemelerinde görev alacak olan e, birkaç vekil ve başkan derhal yola çıkıyorlar hızlıca. O yüzden burada amaç daha hızlı hareket etmek ve karar almak. Bu noktada evet biri aldım. İkiye geldim. Düzenli orduya katılımı artırma. Hayır, burada ordudan, orduya katılımı artırmadan bahsetmiyor. Tamamen mahkeme süreci anlatılmış. İkiyi eledim arkadaşlar. İki olmaz. İkinin olduğu seçenekleri de elemiş oldum. Devam ediyorum. İsyanları kısa sürede bastırma. Evet, direkt olarak hemen yargılanmaların yapılması, hemen kararın, cezaların verilmesi, bu noktada tabii ki hızlı hareket edip bu isyanları derhal bastırma amacını taşır. Bu noktada doğru cevabım C seçeneği olacak dedik ve yedinci sorumuzla devam ettik. Buna göre Damat Ferit Paşa hükümeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Önce bir metnimize bakalım ne gibi bilgiler var. Damat Ferit Paşa hükümeti İstanbul Şeyhülislam'ına Mustafa Kemal'in vatan haini olduğunu ve milli mücadeleye destek vermenin haram olduğuna yönelik dini bir belge olan fetva hazırlatmış. Bak, olacak iş mi yani? Bu fetvayı İngiliz uçakları aracılığıyla Anadolu'nun her köşesine dağıtmıştır. Şimdi Damat Ferit Paşa dönemin Şeyhülislam'ına diyor ki yaz diyor kardeşim. Mustafa Kemal vatan hainidir. Onunla yola çıkanlar da vatan hainidir. Efendim milli mücadeleye destek verenler haram bir iş yapıyorlar şeklinde bir bildir, bir fetva görüş bildiriyor yani burada Şeyhülislam e, makam olarak ve bu fetva halka dağıtılıyor. E, dolayısıyla Damat Ferit hükümetiyle ilgili neler söyleyebiliriz ve neler söyleyemeyiz hep birlikte değerlendirelim. A seçeneğini okuyalım. Ulusal bağımsızlık düşüncesini sona erdirmiştir. Yine arkadaşı kenarda bekletiyorum. B. Milli mücadeleyi zayıflatmak istemiştir. Evet, Damat Ferit'in tam olarak yapmak istediği şey bu. Halk etkilensin. Ha bak Şeyhülislam Efendi diyor ki milli mücadeleye katılmayın. Halkı dini olarak etkilemeye çalışmış. Böylece milli mücadeleye bir darbe vurmayı ve milli mücadeleyi zayıflatmayı amaçlamış. Dini siyasi amaçlara alet etmiştir. Evet, Damat Ferit'in yaptığı yine tam olarak bu. Dini kullanarak halkı kendi yanına çekmeye çalışıyor Damat Ferit. İngilizlerle işbirliği yapmıştır. Evet, çünkü fetvayı kim dağıtıyor? Ee, İngiliz uçakları. İngiltere'de destek vermiş Damat Ferit'e. D'yi de eledim. Hangisi söylenemez? A seçeneği söylenemez. Ulusal bağımsızlık düşüncesini sona erdirmiyor. Nereden biliyoruz hocam? E, Kurtuluş Savaşı'nı yapmadık mı? Biz dünyayla savaşıp bu yurdun sınırlarını korumadık mı? Kurtuluş Savaşı'nı kazanmadık mı? Bitti. Yani tam bağımsızlık, ulusal bağımsızlık düşüncesi sona ermiyor. Tam tersi hızlanarak ve güçlenerek devam edecek arkadaşlar. Sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. On üçüncü denemeyi çözüyoruz hep birlikte. Buna göre T B M M'ye karşı isyanların çıkmasında nedenlerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Hemen bize verilen bilgileri tek tek okuyalım hep birlikte. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların nedenleri verilmiş arkadaşlar. beş tane sebebim var. Ermeni ve Rumların devlet kurma çalışmaları, bazı Kuvayi Milliye liderlerinin düzenli orduya katılmak istememesi, Şeyhülislam'ın Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında fetva yayımlaması, Anadolu'daki bazı kişilerin otorite boşluğundan yararlanmak istemesi, İngilizlerin boğazların her iki yakasına yerleşmek amacıyla ayaklanmaları desteklemesi. Evet, gördüğünüz üzere e, milli mücadele döneminde yaşanan isyanların sebepleri verilmiş tek tek. Şimdi biz bu nedenleri hep birlikte değerlendirelim bakalım. Evet, biri, biri okuyalım. Kişisel çıkarlar. Etkili miymiş kişisel çıkarlar?
Ee, bazı Kuvayi Milliye liderleri düzenli orduya katılmak istemiyor. Evet, buradan çıkarabilirim. Neden? Ee, bu Kuvayi Milliye liderleri kendi prestijleri, kendi itibarları kaybolmasın diye ve emir altına girmemek için, düzenli orduya katılmamak için isyan çıkaracaklar. Dolayısıyla evet, kişisel çıkarlar etkili olmuştur. Biri almış olduk böylece, tik attık. Azınlıkların bağımsız olma isteği etkili midir? Hemen bakıyorum. Ee, Ermeni ve Rumlar devlet kurmaya çalışıyor. Evet, bu da etkili. O zaman iki de tamamdır. A'yı eledim bu durumda. E, bir var demiştim. B'yi de eledim. C ve D kaldı geriye arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin kapatılması. Mebusan Meclisi'nin kapatılması ile ilgili e, bir şeyim var mı? Bir bilgim var mı burada? Meclis kapandığı için isyan çıktı, buna kızanlar oldu falan. üç yok. üçü eledim. üçün olduğu seçeneği de eledim. Cevap çıktı zaten. D'yi dördüncü e, öncülümüzü okuyup böyle D diyelim hep birlikte. İşgalcilerin stratejik noktalarda etkin olma çabaları. Bunu da alırım. Neden? İngilizler Boğazların her iki yakasına yerleşmek için isyancıları destekliyorlar. Yani işgalciler ne yapıyor? Boğazlar gibi çok önemli, jeopolitik açıdan ve stratejik açıdan çok çok büyük potansiyele sahip boğazlara yerleşmek. Oradaki egemenliklerini sağlam hale getirmek amacıyla isyancıları destekleyecekler. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacak sekizinci soruda. Dokuzuncu soruya geldik. Bu bilgilere göre Büyük Millet Meclisi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hep birlikte bize verilen metni okuyalım. Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların başlaması üzerine meclis tarafından Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarıldı. Ve bu kanunun uygulanabilmesi için İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Olağanüstü bir durum yaşandığı için alınan bir kararla İstiklal Mahkemelerinin üyeleri Büyük Millet Meclisi içindeki milletvekillerinden seçildi. Buna göre hangilerine ulaşacağız? Hep birlikte okuyalım. Yargı bağımsızlığına önem verilmiştir. Arkadaş dursun bir. Yasama ve yargı gücünü kullanmıştır. Evet, ulaşırım. Neden? Çünkü mahkemeleri kuran kim? Meclis değil mi? Meclis burada yargı yetkisini kullandı. E, Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarmak yasamadır. Kanun koymaktır. Yasama yapmaktır. Dolayısıyla evet, hem yasama hem yargı gücünü kullanmış oldu. İki tamamdır. A'yı eledim. Otoritesini korumak istemiştir. E doğru, buna nereden ulaştık hocam? E şimdi meclis vatana ihanet edenler kanununu çıkardı mı? Evet. Bu kanunla yakalananların yargılanması amacıyla da İstiklal Mahkemelerini kurdu. Böylece kendi otoritesini sağlama aldı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bütün güçler ve yetkiler de kendisinde toplandı zaten. Dolayısıyla iki üçe ulaştım. Hemen bunu eledim, bunu eledim. Cevabım C seçeneği. Hocam bir neden yok. Şimdi yargı bağımsızlığı burada söz konusu değil. Dönem zaten olağanüstü bir dönem. Şimdi yargı bağımsızlığı olsaydı T B M M şunu yapacaktı. Hiç hukukla ilgilenmeyecekti. Hiç yargı yetkisini kullanmayacaktı. Hatta e, İstiklal Mahkemelerinin e, üyeleri meclis içinden de seçilmeyecekti. Bu normalinde çünkü demokratik bir şey değil. Yani onu tamamen T B M M'nin hukuka, yargıya bırakması gerekiyordu. Ama dönem olağanüstü olduğu için hepsini kendisi yaptı. E, İstiklal Mahkemeleri üyelerini de kendi içinden seçti. Yargı yetkisini de kendi üzerine almış oldu. Yani burada yargı bağımsızlığı yok. Yargı bağımsızlığından bahsedilmiyor da ayrıca. Peki dönem olağanüstü olduğu için bazen böyle demokratik olmayan uygulamaları görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü savaş var ülkede. onuncu ve son sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada T B M M'ye karşı çıkan isyanlar gö- görülüyor arkadaşlar. Haritayı siz değerlendirin. Ee, bir hep birlikte de bakalım. Haritaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Hep birlikte bakıyoruz. Kuvayi Milliye ayaklanmaları Anadolu'nun batısında çıkmıştır. Bakıyorum. Çerkez Ethem'i görüyorum. Kuvayi Milliye lideri isyan etmiş. E, Kuvayi İnzibatiye pardon Demirci Mehmet Efe'yi görüyorum. Burada isyan çıkarmış. Evet, daha çok Anadolu'nun batısında e, olduğunu gördüm. Çizdim A'yı. B'ye geldim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığı farklı kesimler tarafından hedef alınmıştır. Şimdi şuradaki bana verilen veriler var, bilgiler var. Azınlıklar ayaklanmış mı? Evet. Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan isyan edenler var. Doğrudan İstanbul yani Osmanlı hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar var. E şimdi ben şunu biliyorum. Bu haritada ne anlatıyor? T B M M'ye karşı çıkarılan ayaklanmalardan bahsediyor. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığından rahatsız olanlar T B M M'ye karşı isyan etmiş. Dolayısıyla B de var. Farklı bölgelerde Ermeni isyanları yaşanmıştır. Görüyorum bak, Ermeniler Erzurum'da, Kars e, civarlarında isyan etmişler. Burada bir, bir de Adana yani Çukurova e, kısmında yine Adana ve çevresinde Ermenileri isyan ederken görüyorum. Dolayısıyla evet, farklı bölgelerde Ermeni ayaklanmaları var. İsyanlar Anadolu'nun tamamına yayılmıştır. Şimdi haritada, haritanın tümüne baktığım zaman evet, Anadolu'nun çok yerinde isyan çıkmış ama tamamına yayılmış mı derseniz bakıyorum yok, Hakkari'de yok, e, Van'da da yok, ne bileyim İnebolu'da, Kastamonu'da yok, Nevşehir'de yok, Kırşehir'de yok. Tümüne yayılmamış. Bazı bölgelerde isyan çıkmamış demektir. O yüzden doğru cevabım D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? on üçüncü denememizi de hep birlikte çözmüş olduk. Dilerim faydalı olmuştur canlar. on dördüncü denemeyle devam edeceğiz. Ama şimdilik e, hoşça kalın. Hiper zeka ile kalın. Görüşmek üzere.
Yeah. Uh.